Merhaba dostlar. Bu videomuzda Azranur ismini analiz edeceğiz. Azranur ismi Arapça harflerle yazıldığında ayın, Z, Ra, Elif, Nun, Vav, Ra harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri beş yüz otuz dörttür. İsmin ebcedine göre esması Ya Mukit Celle Celaluhu, değerli taşı süt opal taşıdır. Azranur ismiyle kardeşlerim uyumlu isimlere baktığımızda karşımıza çıkan isimler kardeşlerim Tarık, Cüneyt, Yılmaz, Uğur, Ufuk gibi isimlerdir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Muazzam bir güç, efendim muazzam bir enerji vardır. Ancak değerli kardeşler, bu güç insanı böyle çok güçlü ve çok güçsüz yapacak niteliktedir. İçgüdülerinin emirlerine boyun eğerlerse hayattan zevk alamazlar. Bu kişiler bir ileri bir geri düşünceye sahip olurlar. Ve genellikle bu kişilere baktığımızda kardeşler, bu insanlar genelde maddi sıkıntı çekmezler. Politikada başarılı olabilirler.
Acı çekeceklerini bile bile aşka inanmaya kardeşlerim devam eden insanlardır bu insanlar. Mesela bilimsel açıdan başarılı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı kişileri ifade eder. Hassas, samimi, böyle biraz hayalperest insanları temsil eder. Bu kişilerin karakteristik analizlerine baktığımızda bilimsel yönden başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Başı dertte olan kişilere yardım etmeyi severler, yardımsever kişilerdir. Aynı zamanda sırlarını söylemeyi de kardeşlerim pek sevmezler. Bu insanlar siyasette başarılı olurlar. Efendime söyleyeyim, maddi sıkıntı çok fazla çekmezler değerli kardeşlerim. Bunlar da karakteristik analizleriyle alakalı söyleyebileceklerimiz özelliklerdendir. Böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar.
Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve e, çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine, hani harfle de alakalı, içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya burada çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz.